Simfer'in Lezzet Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Yunus Emre Akkor. Bugün sizlere Osmanlı Deniz Mutfağı'ndan efsane bir pilav tarifi hazırlayacağım. Levrekli pilav. Gerek levrekle, gerek lüferle, gerek keferle, hangi balıkla istiyorsanız aslında yapabilirsiniz. Malzemelerimiz bir bardak pirinç, bir adet ben levrek kullandım. Derisi ve kılçıkları alınmış. Üstünü süslemek için biraz yağda kızartılmış badem, nar kullanacağım. Biraz su, biraz tuz, karabiber ve lezzet katsın diye mutlaka tarçın da kullanacağım. Şimdi tüm malzememi Airfryer'in e, pişirme kabının içerisine yerleştiriyorum. Önce balıkları alta doğru alıyorum. Şimdi yıkanmış bir su bardağı pirincim var. Onu üzerine ilave ediyorum. Bütün pirinçlerimi güzelce üzerine dağıttım. Şimdi kaya tuzumu ilave ediyorum. Şimdi tabii ki asıl e, pilavdaki en büyük lezzet olan tarçını ilave edeceğim içerisine. Hemen karabiberimi çekiyorum. Karabiberi çektim. Üzerine şimdi zeytinyağı ilave edeceğim. İsterseniz tereyağı da ilave edebilirsiniz. Yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı zeytinyağını ilave ettim. Ve hemen üzerine e, ölçünün bir buçuk katı kadar sıcak su ilave ediyorum. Tüm malzemem Airfryer'in pişirme kabının içerisinde hazır. Şimdi sekiz litrelik Simfer Airfryer'imi açıyorum ve içerisine kabımı yerleştiriyorum. Ve sonrasında yuvasına koyacağım. Ben Simfer Smart Airfryer'in sekiz litreliğini kullanıyorum. Şimdi buradan görüyorsunuz bazı tuşlar var. Bu tuşlar ne anlama geliyor? Aslında on iki ayrı pişirme yöntemini gösteriyor bize. İster et, ister sebze, ister tavuk, ister ızgara. Ne istiyorsanız burada tuşa basıyorsunuz ve gerekli sürede, gerekli sıcaklıkta pişirmeye devam ediyor. Onun haricinde kendiniz daha çok pişmiş et, daha az pişmiş et veya daha az pişmiş sebze yemek istiyorsanız buradan süreyi kısaltıp uzaltıp veyahut dereceyi düşürebiliyorsunuz. Ben pilavımı yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş dakikada pişireceğim. Hemen ayarlıyorum. Önce buradan saatimi ayarlayacağım. Artı tuşuna basıyorum. yirmi beş dakika.
Hemen buradan da derecemi ayarladım. yüz seksen dereceye ve başlangıç tuşuna bastım. Ben buradan bir kahve molasına gidiyorum. Gelince tarihten gelen bir lezzet olan levrekli pilavım hazır hale gelmiş olacak. Kahvemi içtim, geldim ve zilin sesi çaldı. Simfer Airfryer'ımı açıyorum ve şimdi içinden pilavımı yavaşça çıkartacağım. Burada hemen kulpu var. Önce onu şöyle bıçak yardımıyla alıyorum elime. Kabı çıkartıyorum. Şimdi burada bir tabağım var. Haydi bismillah. Şöyle hemen kenarını düzeltiyorum. Ve şimdi üzerine, bunu mutlaka yapmalısınız, badem ilave edeceğim. Bademi zeytinyağında biraz kavurdum. Nar o kadar çok yakışacak ki siz de şaşıracaksınız. Üzerine nar ilave ediyorum. Karabiberini çekeceğim. Ve son olarak bir miktar daha tarçın ilave edeceğim. Bu arada hemen kabımı bulaşık makinesine koyup yıkayabiliyorum. Simfer'in Lezzet Mutfağı'nda bu hafta sizler için Osmanlı Deniz Mutfağı'ndan nefis bir balıklı pilav tarifi yaptık. Ben bugün levrekle yaptım ama evde bulduğunuz diğer her balıkla yapabilirsiniz. İri balık olsun, kılçığını çıkartın, isterseniz derisini çıkartın, sonrasında afiyetle pilav yapıp yiyin efendim. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hem kendinize iyi bakın hem de afiyetle kalın. Hoşça kalın.
Simfer.